Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kale moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar geçen bölüm ben bunları hala içeri taşımadım. E, önemli değil ya, zaten daha çok fazla malzememiz yok. Şimdi her şeyimizi hazırladık. Artık bu bölüm bir saldırı yapmanın zamanı geldi bence. Şimdi küçük yere saldıracağım için köpek ordusuyla gitmeyi düşünüyorum. Ama nasıl olur? Olabilir. Köpek ordusu da olabilir. Şimdi fethedeceğimiz yer ufak olması lazım. Şimdi mate-, e, para bitti ya. Para bittiği için e, farm işlerine falan da giremiyorum. Otomatik farmlar var ya. Şimdi bak bu büyük <laughs> buna yemez yani, bu imkansız. Bu normal köy, bunların yüzünden normal köye de yaklaşamıyorum. Şu olabilir. Bu olabilir. Bak bu e, fethedilebilir. Aslında var ya, bu kale o kadar büyük değildi ya. Baksak mı bir? Ne diyorsunuz? Şimdi bütün e, köpekleri aslında var ya, bir sürü köpek alacağım yanıma. Çünkü sıkıntı yaşadım şeydeyken. Ne kadar çok köpek o kadar az sıkıntı. Hmm, bak bu demir bu şeyi. He. E bunun koruması kaç? Bu arada zırh iyi veriyormuş. on beş zırh veriyormuş lan bunlara. Benim o kadar yok lan toplam. Allah Allah. İyi veriyor ha. Şimdi köpekçiklerimle saldırı zamanı. Şöyle bir evimize bakalım mı şuradan? Öf be. Benim süper ya. Tam var ya. Mükemmel ev, mükemmel. Şimdi Pegasus'ta mı gidelim yoksa yürüyerek mi gidelim? Onu düşünmedim ben. Ee, bu arada bu alanı da kullanabiliriz ha depo niyetine. Bu arada tipi değişti, merak ettim. Bu nasıl bir tip lan? Bakayım bir tipine. Aha. Bıyıklı bir dayıya döndü. Güzel. Tipi bayağı iyi. Şimdi gençler alayınızı giydiriyorum. Uf, şunun tipine bak be. Zincir zırhlı nasıl oluyor acaba ya? Bak şuna. Arada fark var mı? Şimdi çok benziyor ama. He, şu sırt tarafında bir fark varmış. Neyse. Şunların hepsini giydirelim. Şimdi ne kadar çok adam o kadar az sıkıntı. Bu arada kalkan almam lazım benim bu e, şeyden. Tamam, bütün zırhları giydirdik. Pegasus'ta mı gidelim, yürüyerek mi gidelim? Pegasus'ta gitsek bunların yok olma ihtimali olduğu için Pegasus'u şey yapmaya gerek yok. Tek başıma gittiğim zaman Pegasus'a giderim zaten. Şimdi bu, bu arada markete gideceğim.
Dur bir dakika, önce ev ya. Evin buradan e, bir tane nerede şey? Gold var mı bizde? He, gold kalmamış değil mi ya? Bir tane kalkan almak istiyorum çünkü benim kalkan pert. Zırh sağlam, bunlar da sağlam. Hmm, üçüncü üç tane. Güzel, üç tane silver'dı. Ben bir gold falan ediyor zannetmiştim de tamam, güzel. Yedek olarak kalsın bu. Hemen eve dönelim. Şimdi savaşmanın zamanı geldi. Ya Pegasus'u almayacaktık, doğru ya. Dur dur, Pegasus'u almayacağız. Ya Pegasus seyahat etmek için, e, savaşa gitmek için gidince e, köpekler yok olabiliyor. Onun için hiç köpekleri tehlikeye atmak istemiyorum. O kadar zırhları var. Önemli değil ya, zaten yakında, çok uzak bir mesafe olmadığı için hiç sorun değil. Şimdi beni korursunuz değil mi ya? Vallahi var ya. Şimdi alayınızı alıyorum. Elmas zırhları tabii ki de alıyorum. Bu arada bir şey diyeceğim. Bir şey, sen ha yirmi saldırı hasarı. Aslında var ya, güzel para toplasak full elmas zırhlı bir ordu yapsak var ya, iyi iş görürler ha. Sadece zırhları alacağım. Geri kalanı tehlikeye atmaya gerek yok. Bir gelin bakalım. İyi ya, bu ordu iyidir. Bu arada şurada şunu unutmuşum. Ya bunlar da geride kalsın. Eğer bunlar yok olabilme ihtimali de var. Çoğalırlar. Daha olsun ya, resmen köpek ordusu. Şimdi ben şeye bakacaktım. Şu kale gibi yere öncelikle bir bakayım. Tamam mı? Aynen. Ona bir göz atmam gerekiyor. Goblin şeyine de gidecektim de. Küçük yerler var ama şu kaleye bir bakacağım ya. Haydutlar var. Haydutların olduğu yerde genelde ganimet oluyor. Ya tam tam oraya gideceğim. Kesinlikle oraya gideceğim. Hiç e, şeye gitmeyeceğim. Her orası yeterince e, şey baya kalabalığız ya, alırız ya onları. Çok emin değilim ama bir bakacağım. Aşırı kalabalıksa hiç girmeyeceğim oraya tabii ki de. Şurası <laughs> şu var ya, şu köy var ya arkadaşlar, oraya dalmak için büyük bir ordu gerekiyor. O çok ileri bölümlerde. Şu yöne doğru gideceğiz. Ha, Kara Orman'a geldik lan. Kara Orman'da bir şey var mıydı? Yoktu galiba. Aa, Pegasus. Lan orada bir yapı var. Pegasuslar falan var. İyi güzel. Bunları da görmüş olduk. O ne lan? Bak buna dalarım işte ha. Ben buna hiç dalmadım değil mi? Küçükmüş, hiç fark etmedim onu ya. Dalsak mı? Ya vallahi genelde de kalabalık oluyorlar ama.
Dalıyorum. Dalın. Of. Oha. Oğlum bu ne? Hadi lan indirin. Güzel güzel. Dal. Çok iş görüyorlar. Çok iş görüyorlar. En güçlüsünü az önce yani biraz sürdü ama aldı sonuç olarak. Dalın abi. Dal dal dal. Bu arada iyi ki yedek kalkan aldım. Süper süper. Taktik on numara işleri. E, yatak var demiş, çok iyi. Bu kadar mı lan bunlar? Bir dakika. Gece mi oluyor? Hemen yatalım şurada. Kalabalık değil galiba bunlar ya. Küçük bir yer zaten burası. Ay yanlışlıkla vurdum. Tamam güzel paralar. Giriyorum içeri. Gel. İleride bir şey görüyorum. Dal abicim. Dal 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 dal. Dal dal indirirsiniz. Hop. Bu arada balta kullansam daha iyi olacak. Köpeklere zarar verebiliyoruz ya. O konuda kötü. Şimdi içeri bir şey yok mu burada? Oo, bu kadar. Ya zaten küçük bir yer. O kadar da bir şey yokmuş burada. Neyse hiç yoktan iyidir. Kötü değil. Bizim ilk, ben ilk girdiğimiz yer vardı ya. Onu, onun gibi düşündüm de öyle bir yer değilmiş. Senin filamana bakayım bir. Filaması benziyor. Güzelmiş ama. Baya güzel bir çadır. İyi duruyor. Oğlum o ne lan? He, bizim şey gördüğümüz köy. Okey, ben şu kaleye doğru devam edeyim. Yolumuzu şaşırdık da kaleye doğru gidelim ya tekrar. Köpeklerin nasıl iş yaptığını gördük arkadaşlar en azından. Ama çok kalabalıklarsa köpekler de işe yaramaz yani bence orada. Uf, şuna bak ya. Aslında şey harabe kale, harabe kalede çok kalabalık olurlar mı? Emin olamadım şu anda. Emin değilim ama sesler geldi lan, ne oldu? Etrafta bir şey yok değil mi? Yaklaşıyorum ufaktan. Köpeklerin yarısı katli olabilir, onu söyleyeyim arkadaşlar. Hadi bakayım. Ne varmış burada? Gel dal abi, dal dal dal. Ben direkt dalıyorum. Hiç zaman kaybetmeden. Dal ona. Dal dal dal. Dal. Çok güzel, çok güzel. İndirin. Kalabalık değil lan aslında. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Devam. Ben buranın girişini bulmam lazım ya. Bu arada lan, he, şurada okçular var. Lan bunlar dandik lan, o kadar güçlü değiller ya. Dalın abi, dal dal dal. Bir şey gördüm şurada, at gördüm de ona baktım.
Oğlum bura şey lan. Baya bildiğin harabenin dibi yani. Ha. Tepedekileri bir yok edelim. Bak şurada bir tane adam var. Sandık da gördüm. Dal abi buraya. Oo, kalabalık. Kalabalık. Oha. Oha. Uf. Oğlum köpekler çok iş yapıyor. Var ya. Dal dal. Oo. Oha oha. Tamam dal dal dal. Şunu indirin. Aferin be, adamsınız ya. Yemin ediyorum dibisiniz dibi. Sen niye oturdun ya, kalk. Şu yemeği üzerime alayım da yanlışlıkla şey attım da. Bu arada sağlam vuruyorlar, onu <laughs> söyleyeyim. Şu baltaları var ya, engelliyor ya. Kral mı lan bu? Krala benziyor ha. Kral değil mi? Aynen aynen. Dalın abi, dal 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 dal. Dur dur, yemek ye. Güzel. Süper. Ne oluyor lan? Oo, oo kral. Sakin ol be. Bu arada he, şurada birisi var diyor. Onu almadan sandığımı alamazsın diyor. Okey. Tamam, fethederiz burayı, sıkıntı yok. Aşağı attım. Oo. Salak gibi öldük ya. Gerçekten salak gibi öldük. Böyle bir şey yok. Tamam. Kılıç nerede oğlum? Kılıcım nerede? Ya bir şey hatamız oldu da işte. Boş öldük ya. Köpek. Al lan. Aşağı attım onu. Dalın abi onlara. Dal dal dal. Aşağı. <laughs> Süper. Tamam. Bizim köpekler nerede? Güzel. İndirdik mi şimdi? Dur. Şuradalar. He bak. Oo. Oo. Hop. Hop dal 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 dal. Bu arada bizim kılıç kayboldu ha, onu söyleyeyim. Kılıç gitti ya.
Onu indirsenize, onu indirsenize o salağı. Hadi ya, zehir etkisi bir türlü geçmedi. Kaç saniye lan bu? He, tamam he, şimdi geçti. Aslında altın elmayı da mı alsaydık yanımıza? Var mıydı bizde ki ya? Emin değilim. Diğer yere dalacağım da. Kılıcımı kaybettim arkadaş. Onu bakacağım ya. Ha bak burada, tamam buldum. Heh, tamam hele şükür ya. Yatak falan da buradaymış. Tamam gayet iyi. Gel abi gel gel gel. Tamam. Şimdi hazırım. Şimdi yan tarafa dalacağız da. Vallahi inşallah kalabalık değillerdir ya. Sıkıntı ya kalabalıklarsa. Lan ne yapıyor lan orada? Bak bak okçuyu görüyorsunuz. Şunu kırmam gerekiyor. Dal abi dal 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 dal. Süpersiniz. Bu arada köpeklerin sayısı azaldı arkadaşlar. Oo, hop hop hop. Süper süper. Tamam indi. Köpeklerin sayısı azalmasaydı iyiydi aslında ya. Neyse. Oğlum, şöyle bir çıkış var. Oğlum orası kalabalıktır ya. Atla aşağı. Tamam adamsınız. Dal abi dal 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 dal. Süper. Oo, oo. Tamam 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 yemeği yedim yemeği yedim. Tamam. Gel abi gel abi. Hop. Ne oldu? Köpek dalıyor galiba onlara. Tamam. Yemeği ye. Zor ya, harbiden zor. Eskisinden daha zor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Dal abi dal abi dal, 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 Allah. Yemek ye. Benim var ya kesinlikle şey farmı yapmam lazım. Atın aşağı onu. Uf, köpek ölmedi inşallah. Aha köpek de gitmiş onunla beraber. Bu arada çok sakat bir yere düştük ya. Oo, neyse. Köpeğin zırhı düştü mü? Zırhı kendiyle beraber yok mu oluyor yani? Kötüymüş ya. Zırhı düşse iyiydi. Neyse az kaldılar ya. Sen ne yapıyorsun burada oturuyorsun? Gel. Yanlış herhalde oturtuyorum bazen.
Ver abi, ver ver ver. Kim lan üstteki? Kral gibi bir şey var şurada. Onu yok edersem sanırım her şeyi alacağım. Değil mi? Gel abi. Oho oho. Hop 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 hop. Bu arada gece oluyor. Benim acil uyumam lazım. Şurada uyuyabilirim ha. Çok iyi. Gece olsa yaratıklarla hiç uğraşılmaz ya. Ah, ilk kalemiz arkadaşlar. Ulan harabe kare olmasına rağmen biraz harabe de tam olarak harabe değil ya. Haydutlar var işte ya. Tam olarak harabe değil şimdi. Harabe desek yalan olur. Benim kesinlikle güzel bir yaya ihtiyacım var. İleride. Çok sakat bir yer. Köpekler de ulaşamıyor. Ben nasıl ulaşacağım? Dalın abi. O şottı adam. Adam. Uf, atlayamadım. Kurt düştü öldü. Kurt yüksekten yere düştü. Öldü mü yani? Anlamadım. Öldüğünü söylemiyor ama düştüğünü söylüyor. Ne oldu şimdi? Ben kralı öldürdüm mü? Ha. Lan. Oha. Yemek. Oğlum. Çok iyi. Çok iyi. Tamam. Bu kadar mı? Bu kadar mıydı lan bunların sayısı? Kötü değilmiş ama kurtların çoğunu <laughs> öldürdüler. Ama aa, boş lan. Oo, tam tam arkadaşlar, sıkıntı yok. Güzel malzeme var. Güzel malzeme var. Şimdi kötü malzeme var desek yalan olur. Çok iyi malzeme. Şimdi sandık burada çok işe yarayacak. Direkt malzemeleri çatır çatır atacağız. Yanımızda birkaç tane sandık taşıyabiliriz aslında. Bu arada şöyle heh. Ver abi, ver ver ver. Ver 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 ver. Çok güzel, çok güzel. Gelecekteki askerlerimize bunları şey yaparız. Obsidian mi? Tamam. Şimdi aşağıda sandık vardı değil mi? Hemen bakıyoruz. Yok muydu burada? Yokmuş. Orada yer altına inen bir yer vardı da. Neyse şurada sandıklar var. Onlara da bir bakayım. Öyle gideyim. Aa dur lan. Aa. Güzel. Zırh, şeyin zırhı geldi. Bir tanesinin zırhı elmas ölmüş ya aşağı düşerek. İyi tamam.
Burada köpek sayımız o kadar da azalmadı, onu söyleyeyim. Güzel elmas şeyi kurtarmışız en azından. Bu arada var ya delik deşik olmuşuz. Güzel güzel. İlk ufak kalemizi hallettik. Bundan önce şey yaptıklarımız hep çadırlar, ufak tefek yerlerdi. Haydutlar da olsa... Oğlum niye bir şey... Ay bir şey yok lan burada. Aa kötü. Çok kötü. Hadi burada. Lan boş. Ya yine kötü şeyler bulmadık da yani birazcık daha iyi şeyler bekliyor insan kardeşim. O kadar uğraştık. Neyse şurada bir aşağı inen yer var. Orası bence ne olduğunu bilmiyorum ama. Hmm, büyücü falan var. Ne var burada? Oo. Hop. Gençler saldır saldır. Saldır abi. Saldır abi. Oğlum burası şeyle... Lan zombiler falan var burada. Oha. Ne alaka lan? Allah Allah. Dal abi dal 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 dal. Oo girme içeri. <laughs> Ben içeri girmem. Açayım mı? Gel. Dalın. Dal abi dal. Vallahi köpekler var ya acayip iş yapıyor ha, onu söyleyeyim. Büyük bir ordu değil de şey, e, büyük bir ordu da fazla o kadar şey değiller ama şey yani beni koruma anlamında çok iyiler. Dal dal abi dal abi. Çok iyi tamam. Oğlum nasıl büyücüydü lan? Şöyle zehir geçsin öyle gidelim çünkü patates oluruz. Patates oluruz lan yürü git, yarasa bir sürü doldu buraya. Bu arada şunları da toparlayayım. Ver abi tam iyi güzel, fazla zehir mihir gelmedi. Burası şey ya ekstradan dal abi. O sandık var burada iyi iyi. Oğlum bu nasıl değişik bir yer lan? İlginç geldi bana ha. Hiç bu türde bir şey görmemiştim. Demek ki yeni şey. Abo yemek mi? Vallahi çok ihtiyacım vardı. Ne diyorsun ya? Yemek de başka bir şey deme abiciğim. Bu arada şu yahanileri falan yiyelim sürekli. Ye mesela. Yapıştır. Çok iyi. Ne yaptı lan? Lan. Tamam çok güzel. Lan ne oluyor oğlum? He tamam. <laughs> Tuzaklı. He. Ulan. İlginç. Bu arada sandık her zaman işe yarar. Şunu salla ya bunları. Kapı ne alakalı lan? He, kırmıştım ben ondan değil mi? Oo, süper. Ok falan çıktı. Çok iyi. Çok iyi. Mükemmel. Arkadaşlar tuzaklı olabiliyor. Onu şu anda öğrendik. Tamam.
Hmm. Bunun yukarısıyla bir bağlantısı yok sanırım, anladım. He. Öl. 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 Dalın abi, dalın abi. İndirin onu. Ver. Çok iyi. Çok iyi. Birazcık para. Çok şey değil de yani. Temel materyal verdiği için iyi yani bence. Para o güzel güzel. Para verdiysen severiz abi. Başka var mı orada? Ben bu tarafa baktık. Bu tarafa baktık. Şimdi geri... Aa, o ne lan? Spawner var herhalde orada. Ya bir şey diyeceğim. Şunlara yapıştırayım bir tane. Öl lan. Çünkü orada... Lan ah, çekil şuradan. Ah gitti be yay. Var mı burada yay? Neyse dalacağız, yapacak bir şey yok. Zehir yemeye göze almamız gerekiyor. Oğlum bu ne? Kalabalık bura. Oha, düşen şeylere bak. Nerede o? Al dal abi, dal abi. Süpersiniz, süpersiniz. Tamam, zehir yedik ama. Tamam, gayet iyi. Oğlum bu ne lan? Her taraf zehir mihir bir şeyler atıyor. Oo, bura büyük bir yermiş ha. Ben burayı küçük bekliyordum. Aa, şey var içeride. Gel abi, gel abi, girme, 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 girme. Sakın girme, sakın girme. Beni takip et, geri gel. Bu ne? Oo, arkadaşlar. Üf, çok iyi, çok iyi. Tamam, bir dakika, şeye bakıyoruz. Hmm. Şey. <laughs> Bu ne alaka? Bir anlamı yok değil mi bunun? Tamam. <laughs> Bu arada Chisel'ın verdiği güzel bir bloktur bu. Tamam. Arkadaşlar gelecek bölüm kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu bölüm burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Güle güle arkadaşlar.